Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk 4 istatistiğimizi yaptık. Bunları çektik. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ve sırada 4. istatistikten sonra 5. istatistik var. 5. istatistiğimizde devam ediyor olacağız. Hatta 5'i de mi çekmişiz? Bir dakika, 8'e kadar çekmişiz. Pardon, 8'e kadar çektik. Güzel. Şimdi 8'den sonra sırada diğer istatistikler var. Toplamda 16 tane istatistiğimiz vardı bizim. Öyle hatırlıyorum. En son çektiğimiz istatistik neymiş? Category name by maximum product count. Yani hangisi? Category name by maximum product count. İşte bu. En son bunu çekmişiz. Şimdi şurada 66. satırda kaldık. Bunun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi şöyle kopyaladım. Geldim istatistik 9 olarak şöyle region 9 şeklinde yazalım. Client'ımız 9 olsun. Burası response message 9, client 9'a istekte bulunuyor olacak. Şimdi client 9 içinde peki kime istekte bulunacağız biz bu kez? Şuna, different city count kısmına, yani kaç farklı şehrimizin olduğu. Bu muydu? Pardon, city name by maximum product count. Şunu çağıracağız. Şöyle geldim, yapıştırdım. Ardından JSON data 9 olacak. Await'te 9. Response mesaja istekte bulunuyor olacağız. Ardından şuraya geldim, yapıştırdım. Başındaki C'yi küçülttüm ve burası da JSON data 9'dan verisini alıyor olacak. Şimdi bunun olayı neydi? City name by maximum product count, yani en yüksek neye sahip olan, ilana sahip olan, yani en fazla ilanı olan şehri bize getiriyor olacak. İndeks tarafına geldim. İndeks tarafında şu ikinci dörtlümüzdü. Şuraya açalım. Bunun üzerinde çalışalım. Mesela diyelim ki en fazla ilanlı şehir olsun. Burası da at diyelim. Geldim, yapıştırdım. Pardon, at ViewBag diyeceğim. ViewBag nokta yapıştırdım. Ardından şu C harfini küçük hale getirmiş oldum. Ctrl F5 dedim. İlk önce bir API'mizi ayağa kaldıralım. API tarafı çalışsın. Bu şekilde API'miz çalıştı. Ardından Ctrl Shift W diyelim ve uygulamayı bu kısım üzerinden bir de ayağa kaldıralım. Bakalım nasıl geliyor, beraber görelim. Bu kısmı bekliyorum açılmasını. İndeks sayfasının. Açılsın burası. İstatistik indeks sayfası. Bakın burası geldi. En fazla ilanlı şehir kısmı Balıkesir olarak bizi karşılamış oldu. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Sonrasında bir sonraki istatistiğimiz. Şöyle tamamını geldim, kopyaladım. Hemen şuraya istatistik 10, 11 ve 12 olarak sırasıyla ekleyelim. 10. istatistikle başlayalım. Client tarafında 10 numaralı client response mesajda 10, şurası 10. Ardından JSON datamız 10 olacak. Response mesaj 10 ve şurada JSON data yine 10'dan geliyor olacak. Peki sıradaki kısımları, sıradaki kısım different city count, yani kaç farklı şehir olduğunu getiriyor olacağız. Şöyle geldim, Ctrl V dedim. Şuraya da yapıştırdım. Ardından burası tamam gibi geldim index tarafına. Diyeceğim ki şöyle diyelim.
Şehir sayısı, yani ilandaki şehir sayısı, yani benim kaç farklı ilanım var ya da daha doğrusu ilanlarımda kaç farklı şehir var, bunu görüntülemeyi deniyor olacağım. Devam ediyorum. Region 10 tamamlandı. Şimdi Region 11 için 11. istatistiğimizi şöyle hemen yazalım. Şuraları revize ediyorum. JSON 11 olsun. Güzel. Bu kısımda tamamlanmış oldu. Şimdi 11. istatistiğimize bakalım. Employee name by maximum product count. Hemen kopyaladım. Geldim. Şuraya yapıştırdım. Daha sonra şuraya da yapıştırdım. Şimdi employee name by maximum product count. Yani en fazla ilanı olan personel. Aslında en başarılı personel gibi düşünebiliriz bunu. Bunu da şöyle index tarafında buraya diyeceğim ki en başarılı personel olsun. En başarılı personel. Güzel. En başarılı personeli de at ViewBag diyelim. Nokta deyip bunu da yapıştırmış olduk. Böylece 11. istatistiğimiz de tamamlandı. Şimdi geldik 12. istatistiğe. Haydi gelin bunu yazalım. Şöyle 12 dedik. Client 12. Response message 12, client 12, ardından response message 12, JSON data 12 ve JSON data 12 olarak bizi karşılıyor olacak. Güzel. 12. istatistiğimiz neymiş? Last product price, yani son ilanın fiyatı. Ctrl V, Ctrl V, şu L'yi küçültelim. Ardından indeks tarafına geldim. Mesela diyelim ki son ilanın fiyatı. Son ilan fiyatı. Ha, bir de bir soru soracağım size. At ViewBag. Buyurun soru cevap kısmına. Lütfen ilk önce sadece Google'dan bakarak yapmaya çalışın ya da kendi yöntemlerinizle. Sonrasında yapan arkadaşlar da yorumlara bıraksınlar. Eğer baktığınız böyle bir 15-20 dakika işin içinden çıkamadınız, yorumlara bakıp cevabı arayın lütfen. Sorum şu sizlere. Burada Ctrl Shift W dedim, uygulamayı ayağa kaldırdım. Hemen göstereceğim sorumu. Sorum şu. Şimdi şurada mesela ortalama kirada ben virgülden sonra sadece iki basamak almak istiyorum. Ama gelen data desimal türünde gelmiyor bana. Yani ben burada bir dönüşüm yaparsam eğer istediğim sonucu alamayabilirim. Soru. Bana burada nasıl bir kodla şurada virgülden sonra sadece iki basamak getirirsiniz? Nasıl bir kodla virgülden sonra sadece iki basamak getirirsiniz? Size soru olarak sormuş oldum. Son ilan fiyatı bu şekilde. Buradan gelmiş oldu. Mesela buradaki son ilan fiyatı 100.000 olarak bizi karşıladı. Ortalama kira fiyatında, average değerinde kendisi işte ortalama kısmında bayağı bir ondalıklı sayı atıyor. Buyurun, cevabı sizde olsun. Şimdi bunu da tamamladık. Ondan sonra bu da tamamlandı.
Güzel. Şimdi sırada ne var? Diğer ilanlar var. Şurayı da kapatalım. Şöyle şurayı açalım. İstatistik controller'a geri dönelim. Şimdi ben şuraya geldim, kopyaladım. Ardından altına şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane yapıştırdım. Şimdi newest building year, yani en yeni bina yılı. Böyle bir istatistik oluşturmuştuk. Geldim, istatistik 13 diyorum. Client 13, ardından response message 13, client 13, JSON data 13, pardon 13 yazamadım ya, 12 yazdık yine. 13 olarak revize edelim bunları. Güzel. Şimdi şuraya yapıştırdım. Şuraya da yapıştırdım. Şimdi şuraya geldim. Ne yaptım? Güzel. Şimdi newest building year dediğimiz şey bize en genç bina yaşı, en genç bina yılı. Aslında mesela bir soruda ben burada yılı yazdıracağım ama bana bir de şunun kodunu yazabilir misiniz? Lütfen hani yorumlarda es geçmeyin. Bakın bunları yapın. Bunlar kıymetli şeyler çünkü. Soru: bana en genç <clears throat> binanın yaşını yıl olarak değil de böyle yaş olarak vermenizi istiyorum. Hani şey diyorlar işte 4 yaşında bina, 5 yaşında. Buyurun. Bu da ikinci soru olsun. <clears throat> Şimdi geldik buraya, diyelim ki en yeni bina yılı. En yeni bina yılı. Şöyle at ViewBag nokta geldim, yapıştırdım. Ya da en yeni ilan, en yeni emlak yılı mı diyelim? En yeni ilan yılı. Neyse bina yılı olsun. Bina. Tamam. Ondan sonra geldim buraya 14. Client'ımız 14. Response mesajımız 14. Client'ımız 14. JSON datamız 14. Response mesaj 14. JSON data 14. Güzel. Ardından istatistik kontrolüne gelen oldest building year. Bu da en yaşlı bina yılı gibi düşünülebilir. Geldim Ctrl V dedim. Şuraya da yapıştırdım. Burada camel case'i çiğnememek adına küçük harfle yazıyorum başlangıcı. Şöyle bu da en ne diyelim? En eski bina yılı. En eski bina yılı olsun. Geldim buraya at sembolünü ekledim. ViewBag nokta dedim. Yapıştırdım. Başındaki O harfini de küçülttüm. Yani muhtemelen sorun çıkarmaz büyük olması ama en azından şey olsun yani. Hani şuradaki isimden küçük bir farkı olsun istedim. Geldim istatistik 15'e. İstatistik 15. Client 15, response message 15, client 15, response message 15, JSON datayı da 15 olarak revize ettim. Şunu da 16 olarak yazalım şimdi. 16, 16, 16, şuraları da revize etmiş olduk. Güzel. Şimdi geldim istatistik kontrolüne, ne varmış? Pasif kategori sayısı. Pasif kategori sayısı. Geldim buraya da yapıştırdım. P'yi küçülttüm. Sonrasında indekse geldim. Mesela buraya diyelim ki pasif Pasif kategori sayısı. Ya belki ilerleyen kısımlarda değiştiririz. Hani amaç sadece orada bir görsel bir şey oluşturmaktı. P'yi küçülttüm. Ve son istatistik product count. Toplam ilan sayısı. Yapmamış mıyız bunu? Yapmamışız. Tamam. Toplam ilan sayısı şöyle geldim. Şuraya yapıştırdım. Şuraya da yapıştırdım. Bu da indekste şöyle at ViewBag nokta dedim, yapıştırdım. P'sini küçülttüm. Sonra şurayı da toplam ilan sayısı olarak revize ettim. Ctrl Shift W dedim, uygulamayı ayağa kaldırmayı deniyorum. Bakalım istediğimiz sonuç geliyor mu burada? Beraber görelim. Bakın burada geldi. En yeni bina yılı 2024. Güzel. Toplam ilan sayısı 8 olarak bizi karşıladı. Şimdi burada istatistiklerle ilgili bence şeyleri, ikonları değiştirebiliriz. Peki uygulamanın kendi içinde ikonlar var mı? İlk önce bir ona bakalım. Şimdi UI tarafına geldim. UI tarafı içinde wroot'u açtım. Dashmin'i açtım. Burada tipografide var mıdır bilmiyorum. Şeyde bir bakmak gerekiyor. İkonlarda favicon'dan geliyor olabilir ama Font Awesome'dan geliyordur daha doğrusu. Font şeyden değil. Şimdi sayfalarda chartlarım var. Tamam. Table'ım var. Form'um var. Ondan sonra widget var. Elements'ta ne varmış? Buttons var. Sonra tipografi var. Tipografide bir şey yok. Sonra other elements var. Other elements'ta da diğer seçenekler var. Bunlar da benim işime yaramaz. Sonrasında başka ne var? Bir de dashboard var. Dashboard'da da yok. Bir bakalım şimdi ikonlar nereden geliyor? Muhtemelen font, aynen font Google API'den geliyordur. Şimdi bizim onun listesini bulmamız gerekecek. Bir saniye bekleteyim size. Ses. Tamam, ses geliyor, güzel. Şimdi bir deneme yaptım. Çalışıyor. Şöyle göstereyim size. Font Awesome'ın web sitesine geldim. fontawesome.com/v4/versiyon 4/icons. Burada sayfanın hemen biraz altında. Şurada bakın web application icons'ları var. Ben buradan örnek alıyor olacağım. Hadi gelin başlayalım. Mesela aktif kategori için ben şunu aldım. Hemen göstereyim size. Fa boşluk fa tire adres tire book diye bir seçenek aldım. Bilginiz olsun. Sonra aktif personel. Personel için bir employee alalım. Şöyle Ctrl F, employee var mıdır? Yoktur. Person var mı? People var mı? People vardır diye düşünüyorum. People da yok. İlginç. Man var mı? Human var mı? Car var mı mesela? Araba. Araba var. Güzel. Şimdi o zaman buradan kendimiz bulacağız. Şöyle ikonlara bakalım. Biraz daha aşağı doğru inelim.
Şimdi buradan şöyle tek tek değiştirelim. Mesela briefcase diye bir seçenek varmış. Briefcase nasıl kullanılıyor? Fa boşluk fa tire briefcase. Şunu geldim, kopyaladım. Bunu nerede kullanmak istiyorum biliyor musunuz? Bunu şu aktif personelde kullanmak istiyorum. Geldim şu aktif personelin olduğu kısma, şuraya yapıştırdım. Ardından Ctrl Shift W dedim. Aktif personele bir bakalım. Gerçekten getirecek mi bu ikon bize? Briefcase'i. Bakın getirdi. Tamam mı? Aktif personel burada bize gelmiş oldu. Güzel. Şimdi aktif personel, mesela aktif personel sayısı olarak tutabiliriz ya da işte şunların şeyini, yani bu şekilde duracaksa, yani bu isimleri biraz daha kısaltacağız. Yani bir şekilde bir yerlerden kısacağız ki tam otursun. Muhtemelen şey yaparız. Şunları biraz kısarız. Daire ilan sayısı. Şunu kapatalım. Şunları da kapattım ben. Şunları da kapattım. Şimdi daire <clears throat> ilan sayısı. Daire için home tarzında bir şey olabilir. Şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum ben. Hemen şuradan. Mesela daire için ne kullanabiliriz? Yatak falan varmış. Daire için şurada kalender, ha building var. Building, bunu alabiliriz. Mesela fa boşluk fa tire building tire o kopyaladım, geldim. Bunu daire ilan sayısının olduğu kısım şuraya yapıştırdım. Güzel. Şimdi ortalamada her dörtlüde bir kontrol edelim. Ortalama kira fiyatı değil de ortalama kira diyelim. Ortalama kira. Şimdi ortalama kiranın olduğu yerde de biz bir para sembolü kullanabiliriz. Yani money tarzında bir şey var mıdır? Ctrl F diyelim. Money. Money var. Bu var. Bir de ne varmış? Bir de o varmış. İki tane. Güzel. Coin var mı? Coin. Coin var. Via coin. Bitcoin. Via coin. Bu değil. Gold var mı? Altın. Yok. Tamam. Money kullanalım o zaman. Money diyelim. Şimdi money için şöyle hemen yeni sekmede açtım. Neymiş? Fa boşluk fa tire money. Geldim bunu da kopyaladım. Şöyle ortalama kira için şuraya yapıştırmış oldum. CTRL Shift W dedim. CTRL Shift W dedikten sonra bir bakalım başarılı bir şekilde consume edebiliyor muyuz biz burayı? Şöyle bakın geldi ama bu ikisinin ikonu gelmedi. Bu ikonlar çalışmadı burada. Fa boşluk fa tire money çalışmadı. Bir de building tire o çalışmadı. Diğerlerinde bir sıkıntı yok. Şu O'yu bir silsek, tekrar bir CTRL Shift W desem fa boşluk fa tire building yeniden bir deneyelim. Building kısmı çalıştı. Tamam. Money çalışmadı. Money'de bir sıkıntı var. Fa boşluk fa tire money. Money çalışmadı. Money olmadı. Ona bakalım, başka bir şey deneriz. Ondan sonra ortalama kira içinde şöyle average tarzında bir şey var mı? Ya da kendimiz bulalım neyse. Şu roket varmış. Roketi alalım. Bu da fa boşluk fa tire roket. Geldim kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri şöyle şuraya yapıştırıyorum. Ardından Ctrl Shift W dedim. Tekrar ayağa kaldıralım. Bakalım ortalama kira bu kez istediğimiz gibi geliyor mu? Görüntüleyelim. Tamam, geldi. Güzel. Ortalama kira değeri bu şekilde gelmiş oldu. Fena değil.
Şimdi burayı yaptık. Güzel. Ondan sonra sırada ne var? Sırada ortalama satış fiyatı var. Şimdi bunlarla tek tek devam edeceğiz. Mesela ortalama satış fiyatı, ortalama oda sayısı. Ortalama, bunlarda şeyler kalsın. Şu ikonlar kalsın. Şimdi ortalama oda sayısında ve ortalama satış fiyatında isim değişikliğine gidelim. Mesela ortalama şöyle ortalama satış fiyatı değil de ortalama satış F diyelim. Ortalama satış F. Ortalama oda diyelim. Oda adet. Ortalama oda adet. Bir de böyle deneyelim bakalım. Mesela CTRL Shift W dedim. Tekrar çalıştırıyorum. Şöyle ortalama satış fiyatı, ortalama adet. Güzel. Şu bir işte şurada sizin cevabınızı bekliyorum. Buyurun. Bu çok çünkü çekici durmuyor. Ortalama oda adet, kategori sayısı ve en fazla ilanlı kategori. Bunu da değiştirin. En fazla, en iyi kategori diyelim. En iyi kategori. En iyi kategori de çok doğru bir şey mi bilmiyorum ama olsun. En azından biraz da isim olarak uysun. Güzel. En iyi kategori villa. Sonra devam ediyorum. Şunları kapattım. En fazla ilanlı şehir. Şimdi şehir için ben burada ne kullanabilirim? Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Şurada mesela star var. Şu star'ı kullanalım bir yerde. Ondan sonra ben birkaç tane alayım örnek. Direkt onları kullanıyor olacağım. Örneğin başka ne varmış burada? Bakın user varmış. Kullanıcılar. Personel için bunu kullanabilirdik aslında. Sonrasında ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? Hemen şöyle bakıyorum. Plane var. Uçak sembolü. Sonra motorcycle var. Bu da kalsın. Sonra şu şey var. Can kurtaran simidi. Başka başka başka. Şu otel sembolünü alalım. Sonrasında grup var. Gift var mesela. Gamepad var. Şunları bir alalım. Mesela ilk olarak ne varmış? Yıldız varmış. Fa boşluk, fa tire star. Geldim 3. sıraya. 3. sırayı pardon 3'ü mü boş bırakacaktık? Biz bir bakayım şuraya. Burayı boş bıraktık. Aynen. Şimdi 3 ile devam ediyorum. 3 ile. En fazla ilanlı şehir. En fazla ilanlı şehir. En fazla maksimum ilan şehir diyelim. İlan şehir. Yani bir şey yazdım ama düzelteceğim bunları. Böyle kalmayacak. Geldim şuraya yapıştırdım. Daha iyi, daha optimal isimler varsa buyurun yorumlara bekliyorum. Sonra şehir sayısı. Şehir sayısı için şunu kullanalım. Şöyle geldim. Kopyaladım. Şu yıldızı da kapatalım. Şehir sayısı için geldim. Şöyle şuraya yapıştırdım. Güzel. Sonra en başarılı personel. En başarılı personel için gift kullanalım. Gift. Şöyle kopyaladım. Geldim gift'i de şuraya Yapıştırdım. Güzel. Son ilan fiyatı. Son ilan fiyatı için de motorcycle kullanalım hadi. Çok böyle mantıklı olmasa da en azından biraz daha güzel durur diye düşünüyorum. Yani şey yapmaz. İkonlarda tekrar etmiş olmayız. Tekrar uygulamayı ayağa kaldırdım. Yeniden ayağa kaldırdığım zaman güzel. Biraz daha böyle fena değil. En başarılı personel ya da en iyi personel diyeyim. En iyi personel. Ctrl Shift W dedim. Sığmıyor çünkü. İşte orada P class'a gitmek gerekiyor. Ama onu da küçülttüğümüz zaman çok tatlı durmayacaktır. Bu şekilde en iyi personel bu şekilde bize gelmiş oldu. Şimdi son olarak en eski bina yılının olduğu kısım var. Şu yatağı biz kullanırız. Yatağı şeyde kullanalım. Geldim, kopyaladım. Bu yatağı toplam ilan pasif kategori sayısında kullanalım. Pasif kategori sayısında olur. Uyuyor modunda. Pasif kategoride geldim. Şu yatağı kullanacağım. Pasif kategori diyelim. Tamam. Ondan sonra pasif kategori. Sonra toplam ilan var. Toplam ilanda ne kullanalım? Uçak kullanalım. Fa boşluk fa tire plane. Kopyaladım. Geldim buraya. Toplam ilan sayısı. Şunu yapıştırdım. Güzel. Sonra en eski bina yılı ve en yeni bina yılı. En eski bina yılı ve en yeni bina yılı var. Şimdi eski ve yeni için şöyle inen çıkan bir şey var mıdır? Hemen bir bakalım. Şuralarda sanki az önce görmüşüm. Anchor var. Bu olur. Birinde bunu alalım. Birinde de mesela neyi alalım? Hemen bakıyorum biraz daha. En eski bina yılı, en yeni bina yılı. Bir tane daha örnek alalım. Home da varmış. Home da fena değil. Ya mesela log falan var. Daha iyileri mutlaka tercih edebilir. Siz çok daha iyilerini kullanabilirsiniz bu projede eminim. Bir tane şöyle en eski bina yılı. Bakın şu. Biri AZ, biri ZA. Tamam, güzel. Bunlar olur. AZ, ZA. Şunları alalım. Mesela bu AZ en eski bina yılı buradan gelsin. A'dan Z'ye. En eski bina yılı geldim. Yapıştırdım. Güzel. Sonra diğeri de ZA. Bu da en yeni bina yılı olacak. En yeni bina yılı içinde geldim. Şöyle şuraya yapıştırdım. Ctrl Shift W dedim. Bir kere daha ayağa kaldırıyorum uygulamamı. Yeniden bir çalışsın bakalım. Görüntüleyelim beraber. Bakın burada bunlar gelmedi. En eski ve en yeni bina yılının olduğu ikonlar gelmedi sadece. Onun dışında her şey gelmiş oldu. Ascending dedik. Devamlı bir şey var mı? Devamlı bir şey yok ama muhtemelen bu şeyde kullanılan şeyler aynı değil. Anchor kullanalım. Bakalım Anchor geliyor mu? Anchor'u deneyelim şöyle. Geldim. Şuraya şöyle yapıştırdım. Ctrl Shift W diyelim. En yeni bina yılı için bunu kullanmış olalım. Tekrar çalıştırdım.
Güzel, bu geldi ve en eski bina yılı içinde başka bir şey hemen alıp burayı tamamlamış olalım. Ne kaldı? En eski bina yılı kaldı. En eski bina yılı içinde neyi kullanalım? Burada şöyle bir ne kullanalım? <clears throat> Sepet varmış. Hadi bu da sepet olsun. Şimdi bunu da şöyle geldim, kopyaladım. Çok daha mesela daha iyi ikonları paylaşırsanız sevinirim. Yani en azından diğer arkadaşlar da yararlansınlar. İşte ben şunları yaptım, bunları kullanabilirsiniz diye GitHub hesaplarınızda paylaşıp birbirinizle paslaşabilirsiniz. Bu şekilde fena değil ama çok daha iyi hale getirilebilir diye düşünüyorum bu kısım. Belki ilerleyen kısımlarda tekrar dönüyor oluruz. Şimdi böylece biz burada uygulamanın bu kısmında neyi tamamlamış olduk? İstatistikleri tamamlamış olduk. İstatistikler artık bütünüyle istediğimiz formatta çalışıyor. Şimdi bizim ilanlarımız çalışıyor. Gayet istediğimiz gibi personellerimiz çalışıyor. Kategorilerimiz çalışıyor. Ondan sonra istatistiklerimiz çalışıyor. Şimdi geldik sıradaki konu başlığına. Şimdi sırada mesela uygulamanın UI tarafındaki düzenlemeler var. Mesela günün fırsatı nasıl oluşturulacak, işte mail listesi nasıl olacak, mail işlemleri nasıl yapılacak falan. Bunlarla devam ediyor olacağız. Biraz daha yoğun geçecek, daha çok uzayacak ders süreleri. Buradan devam edeceğiz.